Bütün arkadaşlar. Eren'cim. Yani. Eren'cim. Yani. Araba.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Ee, bugün yine ailenin bir ferdiyle beraberim. Abim yanımda. Abi ne haber?
Merhaba Eren'cim.
Nasılsın?
Sağ ol, sen nasılsın?
İyidir valla. Ee, senin Insignia'nın bir lastik ihtiyacı vardı.
Teşekkürler.
Ee, bir lastik değişimi yaptık. Yapmışken de aslında izlenimlerimizi sizlerle de paylaşmak istedik arkadaşlar. Neler olup bitti. Abi senin lastikler hakikaten çok iyi durumda da değildi. Ee, farklı bir markanın da lastiğini kullanıyordun. Ee, uzun yıllardır aslında abim de arkadaşlar biraz Michelincidir. Böyle otomobillerinde Michelin'i tercih ederdi ama Insignia'sında sonrasında bir başka bir farklı bir lastiğe geçmiştin ama e, böyle bir operasyon oldu, değişim yapalım dedi.
Evet.
Yine Michelin'e ben döneyim dedi. E, dönmüşken de markanın, Michelin'in yeni nesil Pilot Sport beşini tercih ettik Insignia'sında. Aslında biliyorsunuz sizler de Pilot Sport ailesi daha böyle performans odaklı otomobillerde karşımıza çıkıyor Michelin'in, ama bu gibi yani aşırı performansa yönelik olmayan otomobiller için de aslında çok iyi sonuçlar ortaya çıkartabiliyor değil mi abi?
Kesinlikle Eren'cim. Ee, takılalı zaten bir hafta on gün oldu. Ben bir bu arada iki bin kilometre yaptım. Bir İzmir yolunu kullandım. Bu kadar güvenli bir şekilde araç kullanacağım tahmin etmemiştim açıkçası. Pilot Sport'u çok beğendim. Daha önceden de Pilot Sport dörtü biliyorum zaten. Ee, senin özellikle Proje doksan birde kullanılmış olan e, lastikti ve orada da ben kullandım. Ee, o zaman çok beğenmiştim. Pilot Sport beş, e, dörtten daha fazla iyi olacağını düşündüğüm gibi de oldu. Kuru zeminde hem ıslak zeminde beklediğimin çok üzerinde bir performans aldım. Ee, biliyorsun hani ben de senin kadar olmasam da otomobillere karşı e, ilgi ve e, alakam yüksek. E, tabii sen bunu e, bir noktada işin gereği yapıyorsun ama ben de sosyal alanlarda, sosyal faaliyet açısından kullandığım zamanlarda hani teknolojisine ve e, konforlu e, yanları ile ilgili birçok e, bilgi ve düşüncem oluyor. E, birçok sitelerde de dergile, dergileri karıştırıyorum ve izliyorum. Tabii burada birazcık daha Eren'cim e, rally moduna soktum galiba arabayı.
Neler oluyor şu an Ozan'cığım? Senin Insignia...
Aldığım kadarıyla.
Seni...
Hı.
<laughs> Senin Insignia...
Benim için problem yok yani.
Bu kadar da gidiyor musun sen?
Gerçekten yok.
Bu kadar dönebiliyor musun?
Ben benim için problem yok Eren'cim. Eren Tekin olarak.
Eyvallah abicim, teşekkür ederim.
Yani problem yok. Ee, ama tabii ki ben hani biliyorsun biraz kontrolcü bir yapım var.
Eksik olma ama
Yani hani e, hani nasıl insan e, Uçakta rahatsız olursa hani başkasının bir şey kullanması beni rahatsız ediyor ama sen de çok olmuyorum. Onu da sana söyleyeyim yani.
Eyvallah, teşekkürler. Bir de arabanın da limitlerini aslında yan koltuktan görüyorsun.
Ya evet, sen de tabii daha, daha önce bu limiti gördüğümü hatırlamıyorum açıkçası. Bir kere daha senle görmüşüzdür. Bundan belli bir zaman önce bir çekim daha yapmıştık bu arabayla.
Doğru, doğru aynen.
O zaman bir görmüştüm ama bu sefer evet, ama işte ben bir de şöyle bir şey var Eren. Ee, ben hani diğer lastik olsa <laughs> bu kadar böyle rahat oturamayabilirdim.
Değil mi?
Ya diyecektim mesela arka taraf kaymaya başlayacak veya kaydı falan. Sen belki toparlarsın. Ee, profesyonel anlamda toparlarsın belki ama ya güvenilirliği açısından ben beklemediğim kadar iyi bir lastik buldum.
Evet evet.
Ee, insanlar şey, şöyle bir e, durum da var. Yani fiyatı yüksek. Tabii ki fiyatı yüksek olmasının e, en büyük sebebi iyi ürün olması ve kaliteli ürün olmasından kaynaklı. Ya fiyatı yüksek ama e, veriyorsun, daha fazla uzun e, süreli kullanıyorsun. Hani bunun bir tek e, lastikte olmay- olmayıp da hani otomobil lastiğinde olmayıp da birçok alanda hayatımızın bir biçimi zaten yani.
Evet evet yani.
Hani ucuz ucuz olan bir ürün ne kadar kaliteli olur? Onu tartışmak lazım. Ama Michelin'de şöyle bir artı var. Bunu pahalı alıyorsun belki. Evet, fazla para ödüyorsun ama bunun hakkını da alıyorsun Eren'cim. Şu anda senin yaptığın gibi ben şu an <laughs> gerçekten
Abi yani ben sana şöyle söyleyeyim. Abi şöyle söyleyeyim. Yani seni de dinliyorum bir taraftan.
ya ben bu kadar eee, ya bu kadar beklemiyordum açıkçası, bayağı iyi.
Değil mi? Arabanın yani tutunma limitleri acayip artmış arkadaşlar.
Ben bu kadar, ben hani ya Insignia'nın hani yol performans tutunması limitlerini biliyorum gayet iyi ama bu lastikten sonra eee, şey oldu artık araba.
Acayip yani. Farklı bir boyuta geçmiş.
Eee, ne bileyim.
Geçmiş çünkü ben de yani beş yıl oldu bu Insignia bizde.
Dört buçuk, dört, dört buçuk yani.
dört buçuk beş yıl olacak işte, tamam <laughs> neyse. Yani ve ben de bayağı bir kullandım bu arabayı haliyle abimin arabası olduğu için.
Evet.
Ee, gerçekten eski halinde çok iyi biliyorum arkadaşlar. Çok şaşırdım. Çekimden önce de aldım bir ufak gazladım. Hani bakayım edeyim diye. Arkası gelme gibi bir şey kolay kolay yani çok zor. Yani öyle bir limite çıkmamız için çok aşağı şımar, hani şımarık bir şekilde virajlara girmem lazım.
Yani enteresan.
O kadarına da yani gerek yok. Zaten şu an otomobil e, tüm potansiyelini bize gösteriyor.
Ya ha
E, ama bunun yanı sıra Pilot Sport beşin e, önceki nesillere göre en bariz farkı arkadaşlar. E, abi senle de konuşuyorduk zaten. Islak zemin performansı bir önceki nesile göre biraz daha artmış ve bunun yanı sıra da az önce senin de altını çizdiğin nokta uzun ömürlük bakımından e, bir önceki nesil işte Pilot Sport dört S bile çok iyiydi.
evet. Hı hı.
Ona göre bile biraz daha iyi artmış. Yani bu şu demek oluyor. Lastikler aşındığında bile tabii ki böyle kabak olduğu zaman hiçbir lastik e, iyi bir tutunma sağlamaz ama belli bir limite e, kadar gerçekten çok iyi bir tutunma performansı sunuyor. Zaten Pilot Sport dörtte biz bunu e, çok iyi gördük. Çünkü Pilot Sport dördü ben epey bir kullandım Proje doksan birde. E, Türkiye'deki pistlere girdim. Uzun yol yapıyorum sürekli. İzmir'e, Çanakkale'ye çok git gel yapıyorum abi biliyorsun. E, Nürburgring pistine gittim bir de o lastiklerle.
Biliyorum biliyorum.
Hatta yani değiştirsek mi diye bir düşündük Nürburgring'e gitmeden önce. Değişip mi gitsek diye düşündük ama Hiçbir şekilde o lastik beni tedirgin etmedi. Ring yolculuğu ortalama toplamda altı bin kilometre. Ee, altı bin kilometrenin içerisinde yani çok soğuk hava koşulları vardı, yağmurlu koşullar vardı. Nürburgring pistini söylemeye bile gerek yok. Orada kullanım yaptım ve hakikaten harika bir performans ortaya koydu. Senin Insignia'na da vallahi çok acayip yakışmış. Ben çok beğendim.
Aa, çok teşekkürler Eren'cim.
Tutunma limitleriyle hala korkutmuyor. Hem fren performansı da e, aşındığı zaman iyi olmaya devam ediyor.
Yani. Evet.
Tutunma performansı da iyi olmaya devam ediyor. Bunun altını zaten Michelin özellikle çiziyor. Evet, e, az önce söylediğin çok iyi oldu. Hakikaten ilk satın almada biraz pahalı bir lastik. Bu doğru ama e, uzun ömür bakımından da e, karşılığında aldığın şeye bakınca bence e, hani o fiyat farkını ilk satın almada vermeye değiyor abi günün sonunda. Hani bu açıdan e, işler burada çok iyi.
Bir arkadaşım ya ıslak zeminin hani performansı Pilot Sport dörtte ben şunu deneyimlediğimi çok iyi hatırlıyorum. Peugeot doksan birde. Ee, yağmurlu bir yolda kullandığımda yani beklediğim çok üzerindeydi tutunması aracın bir kere. Ee, ıslak zemindeki performansını da ben hani yorumları daha önce de okumuştum zaten. E, lastikle ilgili. E, demek ki Pilot Sport beş bu anlamda Pilot Sport'tan daha iyi geliştirilmiş olduğunu görüyorum.
Evet.
Ee, umarım e, bunu ilerleyen daha uzun yıllar kullanırız ve iyi bir şekilde sağlıklı, düzgün, güvenli bir şekilde kullanmaya devam ederiz.
Bir de e, sen de zaten söyledin hani çekimden önce de özellikle İzmir'e git gel yaptıktan sonra söylediğin, altını çizdiğin bir nokta vardı.
Evet.
Şimdi işte çekim sırasında insan unutabiliyor.
Evet.
E, ben de şu anda burada belki yüzlerce otomobil test ettim biliyorsun, çekime geldiğimiz yer burası.
Evet. Evet, evet, evet.
E, ve direkt fark ettiğim şey şulardan birisi şu abi.
Hı hı.
Yol yalıtımı e, tabii ki yani büyük bir uçurum yok ama yoldan gelen ses seviyesi bariz azalmış.
Bravo. Çok bak o
Yani sen de onu demiştin, İzmir otobanında araba artık çok daha iyi. Sen de orayı kaç kere gidip geldiğini bunu da bilmiyorum.
evet. Evet, evet. <laughs> Ya bayağı, evet, çok fazla oldu gerçekten. Yani çok e, gidip geliyorum e, mecburen işte hem işimiz gereği hem vesaire. E, ondan dolayı güzel olan tarafı bir de Eren, e, şöyle bir güven veriyorum michelin Pilot Sport beş. E, araba sanki giderken yola yapışıyor. Yani yapışık gidiyorsun <laughs> sanki. Öyle enteresan bir şey var aslında. <laughs> Ya ben öyle hissediyorum yani açıkçası.
Yani şey vardır ya ufaktan böyle hani arkası önü gelir yani araba ne olursa olsun.
Ee, yani hani bu
Ee, Pilot Sport dördün takılı olduğu tüm otomobillerde benim şahit olduğum şey bu tutunma limitleri, dinamikleri, limitleri özellikle çok daha yukarıda oluyor.
evet.
Yani bunlarla daha geç karşılaşmana e, katkısı oluyor, büyük katkısı oluyor. Zaten o yüzden de ağırlıklı olarak performans otomobillerinde görüyoruz ama yani senin gibi işte kurumsal takılan abilerimizin de gayet bence keyifle kullanabileceği bir lastik türü Pilot Sport ailesi.
Evet. Yani şimdi zaten baktığın zaman da tabii ki ürünün e, kalitesine bakınca fiyatı da fiyat performans olarak demiyorum. Gerçekten performansı çok iyi bir lastik. Kesinlikle tavsiye ediyorum bütün arkadaşlar. Oh, Eren'cim.
Yani araba kendini atmak için uğraşıyor Eren'cim. Farkında mısın?
Uğraşıyor ama atamıyor.
Atamıyor yani. Evet evet.
Atamıyor yani. Tutunmaya bak, Insignia'ya bak.
Ama ben böyle bir şey söylemeyeceğim.
Artı elli beygir.
Artı elli beygir gibi oldu.
<laughs> Oha, olaya bak.
Ee, şunu <laughs> söyleyeceğim.
<laughs> Abi işte.
Yani kendimi Insignia değil başka bir <laughs> arabada var hissettim. Senin en son kullandığın Panamera mı kullanmıştık? Elektrikli olan.
Taycan.
Taycan evet.
Evet.
Taycan mesela ben o arabadaki yol tutuşması o, o da Michelin'di.
Tabii tabii o da Michelin abi.
O da Michelin'di mesela.
Michelin takınca Taycan limitine geliyorsun.
Yani Taycan gibi.
Yani <laughs> tamam yani abartmayalım da.
<laughs>
Ya hakikaten yani.
Limit açısından öyle yani. Ama e, viraj performansı gerçekten beklediğimin çok üzerinde Eren'cim.
Evet evet viraj, fren, yalıtım daha ne olsun.
Ama ya o kadar da zorlamasan diyorum yani hani.
Bak bak bak.
Tamam anladık yani Eren'cim.
Bak arabasını bak. <laughs> Arabasını çok sever arkadaşlar.
Yani anladık.
Arabasını acayip sever. Siz bakmayın şimdi kamera önündeyiz diye bana kızmıyor. Yoksa <laughs> kayıttan sonra kızacak, ben eminim yani.
Tabii yani senin de zaten abi kardeş olarak bu yani bu süreçler hep çocukluğumuzdan beri geldi Eren'cim yani hani bakarsan.
Ya abi kardeş olup da bu.
Araba kullanma mı dersin yoksa işte e, sen ehliyeti aldıktan sonraki süreçte ben kullanacağım. Yok ben kullanacağım. Ben sana vermezdim arabayı.
<laughs> Sen vermez de ben her türlü alırdım, sen rahat ol.
<laughs> Hatırlıyorsun yani.
Kıbrıs'ta bir araba almıştık Renault on dokuz.
Yani pek ha Kıbrıs'ta da evet.
Bu arada ikimiz de orada öğrenciydik.
Evet.
Yani tahmin edersiniz ki iki erkek kardeş, ikisi de araba meraklısı. Ee, aramızda bu konuda bayağı bir husumet yaşanmıştı ama yine bir tatlıya bağlardık abi.
Evet.
Genelde ben seni kırmazdım, sen ne kalıyordu araba?
Evet hatırlıyorsun sağdan direksiyonluydu o araba.
Sağdan direksiyonlu bir Renault on dokuzumuz vardı. Çok da güzel bir arabaydı.
Ve vitesi sol elinle atıyordun. <laughs>
<laughs> Yani her şeyin her şey normaldi. Bu mu anormal geldi? <laughs> Adam.
O bir enteresandı.
<laughs> Tabii tabii. Neyse.
Güzeldi evet. O arabanın bayağı sendeki şeylerini hatırlıyorum ben Eren.
Güzeldi. Aynen ben de abi.
Maceralarını.
Ben de hatırlıyorum abi aynen.
<clears throat>
Vallahi teşekkür ediyorum.
Evet.
Ee, seni konuk almak güzeldi tekrardan. Yeni bir şeyler alırız umarım sana e, ilerleyen dönemlerde. Ya da bilmiyorum, Insignia'nla sen bayağı bir mutlusun. Belki değiştirmeyi düşünmezsin de alırsan yeni bir şeyler. O zaman tekrardan konuk alırız abicim.
Muhakkak, muhakkak Eren'cim.
Vallahi seni konuk almak çok güzeldi.
Teşekkür ediyorum sana. Yani
Senin kardeşin olmak da çok güzel bu arada.
ah çok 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 teşekkürler.
Bunu ve bu anı bekliyormuş. Çok
İşte bunu söyleyecektim. <laughs>
her şeyin şeydi diyorsun.
Aa, ya şunu görmek lazım tabii.
Eyvallah abicim.
Yani bir kere tabii dediğimi dinleyeceksin yani. <laughs> Düzgün süreceksin arabayı falan.
Oğlum o fasılları geçtik yani.
Tabii şaka bir yana tabii ki. Şaka bir yana tabii ki Eren'cim ben de başarılarının devamını diliyorum.
Kanka.
Gerçekten seni ee, çok böyle güzel ve böyle her her videonu böyle bir heyecanla bekliyorum resmen. Yani hani beraber olmadığımız zamanlar vesaire, ben dışarıda e, şehir dışında olduğum zamanlarda Eren'in tekrardan bir videosu pazar günleri mesela, öf benim için muazzam. <laughs> Pazara uyanıyorum, bir bakıyorum Eren Tekin Otomobil Dünyam diye bildirim gelmiş. Çok hoşuma gidiyor.
Aa, bu çocuk benim kardeşim.
<laughs> Yani sence tabii ki oluyorum yani.
Oluyor musun öyle bir şey? Oluyorsundur herhalde. Oluyor musun? Ey, eyvallah abi. Bu arada yani yeri gelmiş arkadaşlar, bakın abim gibi lütfen sizler de e, böyle takip edin bizi.
Tabii yani.
Hatta e, videoları beğenin, kanala abone olun ki yani daha biz bunun gibi farklı içerikleri ürete, üretebilelim sizlerle.
Yani ben
Sizler için.
bundan sonraki süreçte başarıların devamını diliyorum Eren'cim.
Çok teşekkür ederim abiciğim.
Ee, yolun açık olsun güzel kardeşim benim.
Çok sağ ol abicim, çok sağ ol. Eksik olma, hep beraber. Ee, güzel günlerimiz olsun sizlerin de arkadaşlar. Güzel günler olsun, güzel otomobilleriniz olsun, dilediğiniz otomobil sizin olsun. Ee, vallahi tek dileğim budur. Özellikle bizi izleyen, takip eden insanlara e, tek dileğim budur.
Çok teşekkür ediyorum Eren'cim.
Ben teşekkür ettim abi vallahi.
Bana vakit ayırdığın için de.
Sana e, seni konuk almak gerçekten çok güzeldi. Arkadaşlar, abimin otomobiline yaptığımız lastik değişim operasyonu ile alakalı sizlere aktaracaklarımız bu şekilde. Umarım e, siz açısından faydalı bir video olmuştur. E, bu gibi başka videolarda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Görüşürüz.